Merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Akif'le beraber Minecraft oynuyoruz. Asil Porsuk kanalına hoş geldiniz.
Ben bir ev yapmıştım ama video çekmemiştik o günde. Ben buraya bunu saklamıştım.
O ne oğlum?
Büyü kitabı, onunla büyü yapabiliyorum eşyalarımı. Burada lavası var. Benim kapıma gitmem lazım da galiba kapı yapmamışım.
Kapı yapmayı mı unuttun? <laughs> Evin içinde hapis mi kaldık şimdi?
Evet. Kurabilirim istersen.
Bence bir kapı açmalısın. Ya kütüphaneden aç.
Açayım. Böyle açacağım. Yaptım böyle yapacağım. Unuttum. Bir şey gelmesin içeriye. Gıcık oluyorum gelmesin.
Hemen koy o zaman kapıyı. Biraz geri çık.
Hı?
Evet, tamam.
Şimdi dışarıya çıkalım.
Sabah olmuş.
Evet, sabah olmak üzere. Lan gelin, siz bana vuramazsınız. Game moddayım ben.
Aa, niye vurdun ki? Onlar sana bir şey vurmuyor.
Olsun, ben yine de vurmak istiyorum. Kötüler ya. Aa.
Zombi. At aşağı suya gitsin.
Aa. <laughs> Yanıyor çünkü sabah oldu.
Aa, yanıyor. İyi.
Suya götürdüm.
Şimdi boğulmuş zombi mi olacak?
Hayır. Bunlar suda nefes alabiliyor.
Öyle mi?
Evet. Dia. Dia. O parlak deniz anası. Gel, gitme. Gitme.
Yukarı çık istersen.
Evimi kaybetmeyin. Nerede?
Bence de kaybet. O ne ya? Lavlar saçılmış oraya.
Ben yapmıştım onu.
Aa, o ne öyle? Şey gibi olmuş sanki yanardağ patlamış gibi.
<laughs>
O arkanda bir şey var. Evin arkasında bir şey gördüm. Bu da ne? Koyun mu? Ha, koyunla örümcekmiş.
Burası, bu arada burası benim aslında çalışma odam.
Ha, çalışma odası.
Ama ben kedi yapmak istiyorum aslında. Kedi çağırma yumurtası alacağım.
Kedi çağırma yumurtası da mı var?
Evet. Bu ne?
Ah, bu işte bak, kedi çağırma yumurtası.
Bence kedi çağırma yumurtası değil bu.
Bas bakalım. Şimdi anlarız.
Ha, kediymiş.
<laughs> Geldi kedi.
Ben bunları evime koyacağım. Bir dakika bak.
Evin içine mi koyacaksın kedileri? Kapıdan girseydin ya, niye çatıdan giriyoruz?
Çatıdan girmeyeceğim zaten.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Ha, buraya çok kötü.
O ne? Aa.
Düğmeye basınca bunları veriyor.
Aa.
Ben buraya koydum onları. O yüzden.
Aa, hepsi de elmas.
Evet öyle yaptım. Bak şimdi. Bak.
Üstüne mi giyeceksin?
Giyebiliyorum. Elmas kılıcım da elimde.
Onu da tak.
Kalkan da alayım.
Ha, eline takacaksın gerçi değil mi?
Tatam.
Keşke elmas kalkanın olsaydı.
Keşke. Daha da güçlü oldum. Bakayım kaç atıyorum. Bir dakika. 1, 2. 2 atıyorum örümcekleri artık.
Çok güçlü oldun şu anda.
Evet. Şimdi içeriye kedi koyacağım. Kemik aldım.
Aç bakalım kapıyı.
İçeriye domuz momuz girmesin kızarım he.
Girmezsin ya. Tuvaletini falan yapar içeriye.
Bak.
Hadi bırak kediyi. Şuraya da kum koy. Aa, yavru kedi de oldu. Aa, hepsi farklı farklı. Şuraya kedi evi oldu burası. Ali Akif artık şey.
Öyle yapacağım zaten.
Bu senin çalışma odan değil artık.
Hayır, çalışma odası. Yine de kediler var.
Kedi. <laughs> Kedi evi gibi oldu.
<laughs>
Şuraya bak, çok komik oldular.
Çok güzelsiniz.
<laughs> Hepsi zıplıyor.
<laughs> Elmas bloğu aldım.
Aa, bunlar Van kedisi galiba. Bir gözü sarı, bir gözü mavi.
Yo. Normal kedi yumurtası.
Miau.
Maden de yapacağım içeriye. Ben içeriye. Hadi salayım sizi. Birazcık gezin.
Geri gelecekler mi sence?
Gelmeyecek.
Gidiyorlar baksana.
Bir tane şöyle maden yapacağım. Geri gelmeyecekler. Geri koyacağım onları. Yağmur başladı.
Eyvah eyvah. Kediler ıslanacak. Kediler suyu sevmez.
Ya bir şey olmaz ya.
Kediler suyu sevmez.
Bu da sever.
Kaçmıyor ki. Aa, niye vurdun kediye?
Bir de gitmesi lazımdı. Ne yapayım? Maden yapıyorum şimdi.
Hepsi elmas blok mu bunların?
Evet. Ama normal elmas blok değil.
Normal olmayan elmas blok. <laughs> Nasıl oluyor?
Gerçek elmas blokları göstereyim mi sana?
Göster bakayım.
Bekle, bulma.
Ha, her tarafım elmas.
Bekle, bulabilirsem göstereceğim.
Bak bu.
He. Ona ev için falan mı yapıyorsun?
Evet. Bunları kazmak için.
Oh, yağmura bak, çok yağıyor.
En iyisi kedileri bırakayım da gitsin.
Gittiler zaten çoktan onlar.
Ama bak hala duruyorlar burada. Koyun avlayın kedileri. <laughs>
Gerçek kedi olsaydı şimdi yağmur yağınca evin içine girerlerdi.
Evet.
Ama bir tanesi içeride gerçi.
Kapıyı kapa. Bari sen kal içeride be.
O bizim kedimiz olsun. Geri kalanı gezse gezebilir. Bir tek sarı göz.
Bir dakika onu oturtacağım.
Bunun adını Mırmır koyalım. Mırmır.
Olur.
Mırmır.
İstediğini koyabilirsin.
Mırmır koyalım.
Bir de ben onu besleyeceğim şimdi.
Besle ama mama aldın mı marketten?
Yok, ona balık versem yeterli. Burada balık.
Yiyor mu balık?
Yiyor yiyor.
Süt de verebilirsin.
Yok, süt yok. Aslında verebilirim, doğru söylüyorsun. Ama bence kesin içmeyecek süt. Biz içeceğiz kesin.
Dene bakalım.
Kesin. Nerede? Bir dakika. Nerede?
Kedi mi?
Şurada bence. Hı? Ha, bu ne?
Büyük kitabına bakıyor.
Biz içiyoruz işte.
Yere bırakamıyor musun?
Demiştim. Yok, öyle de içmez ki.
Yere bırakabiliyorsan belki içer.
Yok, bırakalım. Şöyle bırakabiliyoruz da. Bir dakika. Bak şuraya bırakıyorum. Hazır mısın?
Ha, öyle içemez bence de ya.
Q'ya basarak yapabiliyorum o kadar.
Yok, o şekilde içemez bence de.
Evet. Tabii içmez. Ben ona balık bulmam lazım sadece.
Şu balık kovaları değil mi?
Evet ama oraya birazcık bir şeyler koymam lazım.
Bence ne yap biliyor musun? Evin içine bir tane bloğu kır. Alttaki yani onlardan birini kır. İçine su koy. Sonra balık kovasını da içine at. Balık içinde yüzer mi? Ha.
Oradan da sonra kediye balık verelim oltayla.
Heh, aynen öyle.
Bir de balık tutmayı bilmiyorum ben.
Var mı bu oyunda balık tutma? Aa, varmış, olta var işte.
Ama tutmasını bilmiyorum işte.
Sağ tıkla. Bak, bak attın, evet.
Attım da.
Bekle biraz. Bekle. Bekle bekle. Aa, bak aldın aldın. Çek çek çek. Ah, aşağı çektiği sırada alacaksın galiba.
Ne?
Aşağı çekiyorlar bak, gördün mü? O oynayınca çekmen lazım galiba.
Çek. Bak aldın.
Çektim.
Aldın bir tane balık.
Sandığıma gitti o da. Bak sandığımda.
Evet. Ver bakalım yiyecek mi?
Yiyecek. Tabii yiyecek. Neden yemezsin kedi?
Nerede?
Bakayım neredeymiş. Mırmır. Gel bak sana balık vereceğim.
Mırmır.
Yedi.
Oh, sevdi seni.
Oturuyor şu an. Şu an oturuyor bak. İstediğim zaman biraz daha yedi.
Oh.
Bak.
Aranızda çok iyi bir bağ oluştu.
Bak benim peşimden bile gelebiliyor. Bak oturtabiliyorum onu.
<laughs> Aa, bir tane daha kedi var.
Aa, gel. Gel seni de besleyeyim.
Ona da ver. Bunda da minnoş olsun.
Olur. Bence kar topu olsun bunun. Sen şuraya.
Kartopu. Duman olsun, duman. Gri bir kedi.
Bence kar topu olsun.
Kartopu mu? Tamam hadi kartopu olsun.
Gelin. Gelin çocuklar.
Ha, ver ona da, o da girsin içeri.
Gel.
Ha ki arkada da yavrusu var, ona da ver. Bak o da onun yavrusu.
Gel.
At onu, sağ tıkla. Heh. O da sevdi seni bak.
Niye?
Aa, büyüdü.
Ha, büyüdü. Aşağı düşmeyin.
Besleyince büyümüş o. Arkadaki de yavru bak, ona da verebilirsin.
Onu sonra vereceğim. Gelin şimdi.
Hadi içeri girerler şimdi artık.
Bebek olan nerede? Bebek olan. Heh, buradaymış.
Ona da ver istersen, o da peşinden gelsin.
Evet, gelecek sana.
Gerçi zaten elinde balık varken seni kovalıyorlar değil mi?
Evet.
He, doğru, unutmuştum ben onu.
Gel. Gelin. Aa, heh, gel.
Aa, bir tane daha var. Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Aa, gelin.
Hepsi geldi. <laughs> Hepsi de birbirine benziyor. Ne oldu? Yemiyor mu? Ha, yedi. Diğerine de ver. Yanındakine de ver. Yavru olana.
Vereceğim, vereceğim. Gelsenize. Suya düş.
<laughs> Kedi de suya düşmüş. Mırmır da suya düşmüş. Ay, bu da suya düştü.
Hayır, hayır gelin. Zombi mi? Zombi sesi duydum.
Dışarıda zombi, hava mı karardı yoksa?
Evet.
Kediler suya düşmüşler Akif. Ha, çıktı mı?
Burası tam bir kedi alanı oldu gerçekten. Gel, gel.
Elinden kaldır istersen. Beslediysen hepsini. Balığı bırak elinden.
Heh, büyüdü. Gel. Sen ne yapıyorsun?
O çıkamıyor bir türlü. Balıklar onu engelliyor galiba.
Da büyüdü de nasıl çıkacak?
Çıktı mı?
Gel.
Aha, bir tane de küçük mırmırın yavrusu bu da.
Herkes. Ben de yiyeceğim ya.
Çiğ yiyince hasta olmayasın.
Yok. Olmuyor. Sadece hayatta kalma da öyle oluyor. Sana vereyim. Şu küçüğe bir türlü veremiyorum ama. Yavrum.
Sen burada oturabiliyor musun?
O bir türlü çıkamadı ya. Suyun içinde kaldı kedicik.
Gelseydi keşke.
Balıklara bak, kediden büyük ya. Kocaman balık.
Maalesef. Buradan çıkabilir misin?
Çıkamadı bir türlü.
Aa, bebek de var mı?
Çıktı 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 çıktı.
Nerede?
Bak yukarıda işte o. Zıplıyor baksana.
Bu da var.
Evet.
Çok güzelsiniz ya. Bak bu su. Görünmüyor biraz.
Orada büyük kitabı mı vardı?
Evet, oraya geleceğim.
Ne yapıyorsun? Keskinliğini mi arttırıyorsun?
Bu ne? Keskinlik. Keskinlik 1. Keskinlik 1'i arttırdı. Tekrar.
Rengi falan değişti.
Evet, çünkü büyülü ya.
Saldırı hasarı 8 arttı.
Daha fazla vuruyor artık kılıcı.
Bölümü burada sonlandıralım. Eğer Minecraft videolarını daha çok görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız. Büyümeye devam edeceğiz sizlerle beraber. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.